Söyle hadi ne söyleyeceksen.
Cenk.
Hı.
Bebeğimiz yaşıyor.
Ceren ne diyorsun sen? Delirdin mi ya Allah aşkına?
Cenk, bak biliyorum. Biliyorum inanması çok zor. Bu imkansız bir şey biliyorum. Ama yaşıyormuş. Her şey Oya'nın başının altından çıkmış. Oya Nedim'in çocuğu zannedip onu çalmış.
O, o ya ne, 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 ne anlatıyorsun sen Ceren?
Bak bak tamam. Tamam başlıyorum anlatmaya. Oya'nın diploması sahteymiş. Her şey sahteymiş. Oya bebeği çalmış. Sonra da Nurten'in kızı Başak'a verip köşke göndermiş. Cenk bak bana inanmak zorundasın lütfen. Lütfen Cenk bak Nedim de biliyor. Ablam da biliyor. Onlar söyledi bana bunu. Hem, hem bebeği arıyorlar şu an zaten.
Ceren, Ceren, Ceren. Ceren biz... Biz bebeğimizi kaybettik. Yapma böyle lütfen.
Hayır. Hayır ölmedi diyorum ya. Ya yaşıyormuş diyorum. Bak onu arıyorlar diyorum lütfen. Bir kere olsun bana yardımcı ol ne olursun. Git ya. Git oğlumu bul. Başak'ı ara herkes gibi bir şey yap.
Ceren, Ceren iyi değilsin bak yapma böyle lütfen. Tamam mı lütfen?
Hayır, hayır, hayır yalan söylemiyorum Cenk, yalan söylemiyorum.
Lütfen.
Lütfen inan bana dur. Dur bak ben anlatacağım sana, yalan söylemiyorum Cenk. Yalan söylemiyorum ya, Nedim'e sor, ablama sor Cenk gitme ne olur. Ya oğlumu bul. Gitme Cenk. Cenk, Cenk lütfen. Gitme. Gitme ya, gitme, gitme. Hayatımda bir kez olsun bana yardım et. Bir kez olsun bana yardım et ya. Oğlumu getirin bana ya. Oğlumu getirin.
Ne bu şimdi? Doğru mu anladım yani? Kadının biri tımarhaneden kaçıyor, doktormuş gibi klinik açıyor, kafayı sana takıyor yani öyle mi dedim? Doğru mu anlamışım?
Maalesef amca.
Başak'a ne oluyor? Başak'ı hiç anlayabilmiş değilim. Nereden bulmuş da Başak'a vermiş çocuğu ona?
Ben tanıştırdım.
İyi halt ettin.
Amca Nurten abla Başak'ın yardıma ihtiyacı olduğunu söyledi. Beni dinlemiyor, zor durumda dedi. O zaman da Başak'ın psikolojisi çok bozukmuş.
Çocuklar siz emin misiniz bütün bunların doğru olduğundan? Ha?
Oya'ya yardım eden adam tutuklanmıştı. Biz de gidip Cemre ile konuştuk. Orada her şeyi itiraf etti. Yani sadece Oya'nın beyanı değil.
Doğru olmasa, bebek kendisinin olsa alıp kaçmazdı ki.
Hiç anlayabilmiş değilim. Nasıl bir manyaklık bu ya? Her yeni gün yeni bir sınavla uyanıyorum. Ben de ne akıl ne izan bıraktınız ha.
Agah Bey, ya biz Başak'ı bulamıyoruz.
Sabahtan beri bakmadığımız yer kalmadı. Her yere gittik ama yok.